Şimdi başlıyoruz. Morgana'mızı aldık. Orta koridordayız. Yani tanklar için, için birebir bir kahraman aldım. Biraz da Morgana'yı seçmek istedim. Mundo'yu gördüm, Nautilus'u gördüm. Dedim bir Morgana iyi gider. Bayağıdır da oynamıyordum. Şimdi ne yapacağız abi? Doğru oynayacağız. Maçı taşıyacağız. Klasik. Şu anda Elmas Ligi'ndeyiz. Yorumlarda bazen görüyorum ligin ligin abi oyun sonunda gösteriyorum zaten veya en kötü söylüyorum. Şimdi başında söylemiş olayım. Ligimiz Elmas. Ee, bu sezon Master'a çıkarım gibime geliyor doğru oynarsam. Ama cidden takımlar o kadar çok sıkıntılı ki. Hani böyle doğru düzgün bir takım gelmiyor. Siz taşımadığınız, taşımadığınız sürece sizi taşıyan birisi olmuyor. Ha bir de solo oynuyoruz. Ayrıca zor. Şans faktörü bence çok önemli yani bu oyunda. İyi bir takım gelmediği sürece şansın yanında olması gerekiyor. O şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Seraphine de sürekli dürtüyorum. Hadi be, bu gold'u şey yapmamalıydım ona da. Neyse. Bir W attık. Q'yu atmayacağım ya. Şuradan E'yi de açayım. Ay senin Q'na. Şimdi ne yapalım? Burayı alalım. İlk mana çizmesini alırız. Ludi'nin feryadıyla devam ederiz derken gayet iyi olur bence. Şöyle minyon kaçırmayayım. Abi W niye yemiyor ya? Şu W'yu çok kötü kullandım. Lan hasara bak. Çok güzel hasarı var ya. Hızlıca erik yiyeyim. Minyon kaçırmam herhalde. Şuraya doğru bir gidelim. Tamam. Şu bizim jungle'a doğru gideceğim. Süper abi. Güzel. Asist almamız iyi oldu da biraz minyon kaçırdım gibi. Şunu da kırayım. Güzel, W de geldi. Burayı hızlıca alıp bir base atabiliriz. Şöyle bir W'mu atayım arkaya doğru. Buranın da farmını alıp artık base atmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir Q'mu sallayayım hızlıca, base'imi atıp mana çizmesini alayım. Baktığımızda takım güzel başladı. Şansımız yaver gidiyor mesela abi. Son herhalde dört maçtır beş maçtır kaybetmiyorum. Emin değilim ama bayağıdır kaybetmiyorum yani. O açıdan güzel. Rakip kayıp atayım. Şuraya tehlike atayım. Buraya tehlike atayım. Seraphine nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok çünkü. Otomatik bir W atalım oraya doğru. Tamam. Şuranın farmını hızlıca alalım. O Nautilus tank mı çıkıyor? Nautilus tank çıkarsa mutlu olurum. Şu anda tam belli değil.
Zed'le Seraphine buradan geçecek. Güzel. Abi ulti hadi be. Morde Zed'i yakaladı sanırım. Güzel. Bir de oradan sağ salim çıkarsa müthiş olur. Abi Lee Sin hata yaptı. Geri gelmese iyi olabilirdi de. Oynarlar mı oraya? Güzel. Süper abi.
Truth is a dark mirror.
Süper. Bir de ölmezlerse süper olacak diyecektim ki Seraphine kill aldı. Sıkıntı yok ama ya. Hızlıca mid'e doğru gidelim. Morde bana salsan orayı süper olur kanka.
To love is to be bound.
Tutuşturu bıraksam bir ihtimal keserdik. Biraz daha hasar vursam veya. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Şuraya bir W. Şu arkaya bir Q. Şuraya almaya devam. W fullledik. Şuradan bir görüş. Seri bir base. Sıçram olmadığı sürece Zed'in yemi olabilirim bu arada. Zed tekleyip geçebilir bizi sürekli. Zaten Jinx, ben, Lee Sin tekler. Onun haricinde Morde'yi falan kolay kolay, kolay kesebileceğini düşünmüyorum. Biz biraz daha takımın kekliği olacağız. Ha, doğru oynayıp kasarsak da onları keklik yapacağız yani. Beklentim o yönde. Şimdi şunu da alayım düz vuruşla. Yukarıya doğru bir gitmek istiyorum. Canlar fazlasıyla az. Umarım yetişirim. Lee Sin girdi araya. Güzel. Zed burada ama. Dragon'a girelim de Zed burada bir yerde. Ben önden gideyim. Lee Sin'in biraz olsun dikkat etmesi şart. Bir dakika abi. Güzel. Hızlıca mid'in farmına çöküp bir base atabilirim. Ya o kill'i ben alsam ilaç gibi olacaktı bu arada. Alamadık. Şuraya doğru bir W daha sallayacağım. Seraphine de geliyor zaten karşıma doğru. Ulti ile beni kesmeyi oynayabilir. Temkinli oynamam lazım. Şimdi mana az olduğu için şey yapıyorum. Çekinerek oynuyorum. Abi minyon kaybetmek konusunda var ya. Çok saçma minyonlar kaybediyoruz.
Şöyle bir sana da desteğe geldim. E'yi de attım. Şuradan hızlıca midi farmlayıp bir base atmak istiyorum şu anda.
Truth is a dark mirror.
Gel buraya sal abi. Adamsın abi. Gold'lu beni abi. Şöyle bir sabitleyelim bu Zed'imizi. Harikasın.
Enemy slain.
Bir dakika. Manamaz. Hadi be. Neyse. Bir base atayım. Yapacak bir şey yoktu orada fazla. Ama şuraya tutup mu base atsam aynen. Minyon vardır. Şöyle bir burayı alıp hızlıca base'imi atayım. Boş yere kule açtırmayalım sonuçta. Şurada bir Luden'in feryadını almak için base'imi atacağım. Liandry'nin eziyetini de başlayalım. on numara beş yıldız şekilde ilerliyoruz bence. Ver bakalım şunu da. Liandry'nin eziyetinden sonra Zhonya'yı aldım mı biraz daha iyi olacak. Takımımızın durumu gayet iyi. A D C biraz e, geride. Ama killleri Leon aldığı için büyük ihtimalle. Onun haricinde bir sıkıntı görmüyorum şu anda.
My chosen shadow.
Bir dakika abi. Güzel. Gayet güzel. Çok bariz bir şekilde avladık.
Pain must be felt.
Üste doğru gitsem yetişemem. O yüzden hızlıca midi farmlayıp bir base atmak istiyorum.
My broken heart still beats.
Şöyle bir W daha saldık. Şuradan bir görüş. bir bir altı altı bin altı yüz gold. Morde'yi biraz şansını zorlamış gibi gördüm. Oraya doğru gitsem iş yapar mıyım acaba? Şuradan ışınlanayım.
Truth is a dark mirror.
Geç bastık ama olsun. Lan. Ah be. Yetişir miyim ona? Güzel. Sadece asist aldım.
We are shaped ally.
Ama olsun. Bunlar da önemli abi. Bunlar da olması gereken şeyler. Şunu al, hızlıca alayım.
Turret destroyed.
Red'imizin, e, Red'imizin olması da iyi oluyor bu arada. Öldü mü o? Neyse W atayım garanti olsun. Aha. Tamam. Burayı hızlıca önde ittirip base'imi atıp Liandry'nin eziyetini almak istiyorum. Sanırım o Nautilus'u hala base attırmadık. Emin olmamakla birlikte. Hadi be. Biraz daha rahatsız etmek isterdim onu.
<laughs> Güzel.
I chose my shadow.
Gayet güzel. Şurada hızlıca base'imi atayım. Jinx de beleşkili aldı bir ultiyle. Şunu bir yapıştıralım. Çizmede Zhonya'yı alayım. Zhonya'yı aldım mı zaten? Zed olsun. Başka... Zaten beni böyle kolay kolay kesecek birisi yok rakipte. Seraphine'in ani hasarı yüksek olabilir. Tek komboya bakar yani. Takımı böyle bir anda yok edebilir. Ona da dikkat ettik mi zaten herhangi bir çekincemiz olmaz diye düşünüyorum. Şuraya doğru bir W atıp üst tarafa doğru gitmek istiyorum. Hatta bir W daha atayım buraya.
Enemy turret to love
Şimdi yukarıya doğru gidelim. Orayı çıkartmak istemiyorum. Bir dakika abi.
Rampage.
Güzel. Çalmamak için uğraştım orada.
A place that never leaves.
O yüzden biraz duraksadık.
Unstoppable. Enemy slain.
Şuranın farmını hızlıca alalım. Sonra bir base atalım. Şurada bence rahat rahat base'imizi atabiliriz.
Place that never leaves.
Zed A F K kaldı diye görüyorum. Herhangi bir şekilde ortaya çıkmıyor.
My broken heart.
İşimize gelir. Yapacak bir şey yok. Yani oyun cezalandırsın. Ben mi düşüneceğim <laughs> rakipteki A F K'yı? Bize de sürekli geliyor. Kanka bana sal be. Neyse, sıkıntı yok. Bana salsa iyi olabilirdi. Oo hocam. Biraz fazla kalabalıksınız. Ben bir manamı doldurayım da size oynarım ben.
My broken heart still beats.
Şuraya bir Q atayım. Buradan ilerlemesinler. Yetişirsem oynarız. Güzel. Abi kill almak istiyorum da. Bu yamyamlardan bana kill kalmıyor.
Turret lost.
Şu anda altın farmını alıp bir base atsam fena olmaz gibime geliyor.
Pain is grace.
Tamam. Güzel. Parçalanmış kraliçenin tacı olmasa üzerine oynardım da.
Pain must be felt.
Oynasam bile bir şey yapma ihtimalim düşük olduğu için fazla şey yapmadım. Şu alttaki farmı alacağım bu arada. Çok güzel farm var orada.
To love is to be bound.
Erik de yiyip takımla oynayabilirim diye düşünüyorum. Şuradan eriği yiyelim. Şuraya bir W daha. Hızlıca şu Lee Sin'e bir yardım edelim. Baron'a, aa baron var. Ben bunu ejder sanıyordum. Olsun, baronu alalım, ne olacak? Mana olduğu için canım çok azalmaz. Can da çekiyoruz çünkü.
Tamam. Hızlıca midi tutacağız. Şuradan rakipten birini yakalar mı? Yakalayamaz. Bizim Jinx'i yakaladılar.
We are shaped by our foes.
Mana konusunda sıkıntım olmasa oynarım da çok rahat. Tam Lee Sin son anda base attı. Şurada bir base atsam mı? Minyon falan yokmuş. Ben minyon falan kovalıyordum. üç yüz gold lazımdı bize.
I chose my shackles.
Mavi lazım bana ya. Mavi çok kolay işimi, işimi çok kolay kol-, kolaylaştıracak. Çok rahat kolaylaştıracak veya tam olarak nasıl deniyor? Ulan maymunluk yapmasana. Öyle bir oynarayalım. Seraphine'in ultisine dikkat edelim. Güzel. E ile counterladık onu. Tamam. Bu ölür sanırım. Güzel. Ve rakip takım teslim olur. Ölmeyeyim lan, oyun bitmedi. Ah güzel. Ölmedik. Bakalım istatistiklere de bir bakalım. Elmas dört üç damga olduk. Hmm. M V P Lee Sin almış. on üç üç beş ile gayet güzel. Bize de A vermiş oyun. üç bir on iki ile yirmi dört bin hasar vermişiz. Güzel. Yani rakip Zed bayağı kötüydü. Onun haricinde gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.